Bunları da çek. Bunları da.
<laughs> Kim var burada? Annem de burada. Dedim güzel. Vallahi sobayı yakmışlar. Tipsiz, tipsiz çocuk. İsviçre mıhlamasına hazır mısınız? Şimdi o mıhlama geliyor işte. Evet, geldi bile. Sarya'nınki enteresan olacak.
Olan yemen lazım.
Var, olay bu işte. Ay ay ay. Aha, kavga etmeyin, siz kardeşsiniz. Evet, krem brûlemiz geldi arkadaşlar. Tersine elmalı pasta nasıl oluyormuş?
Böyle çok şey izliyorsun. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
<laughs> Allah sizi yine bu. Aa, vallahi güzel sıcaklık veriyor. Bu ne Allah aşkına? Ay bu ne böyle? Benimkiler nereye gittiler? Aha. Vallahi kaybettim onları.
Yukarıda da ceviz ağaçları dikmişler. Şimdi o cevizler
Mhm. Les pâtes feuilletées. Elles sont pas là. Ok. Allez, on fait ça. Comme ça, on va gagner du temps. Bio, d'accord, c'est pas pareil.
Evet beyefendi tek tek anlatıyor.
Biyolojik mi almak istiyorsun, normal klasik mi?
Bio, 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 bio.
Bio.
Efendim merhabalar, selamlar. Karşımızda Jean-Pierre, Jean-Pierre bizim aile dostumuz, arkadaşımız. Jean-Pierre bize yakında güzel bir tatlı yapacak. Onun ön hazırlığını yapıyoruz.
Merhabalar herkese. Bir Fransız tatlısını konuştuk. Tarte tatin. Nedir? Türkçeden ona elmalı pasta deniliyor. Bu elmalı pastayı tersine yapacağız.
Tersine elmalı pasta nasıl oluyormuş? Yakındaki videoda göreceğiz. Bir sonraki biz hazırlıkları yapa duralım. Siz bugün harika bir video izleyeceksiniz. Evet, kim var burada? Annem de burada. Anne nasılsın?
Teşekkür ederim canım. İyiyim.
Biz hamurları seçe duralım. Annem, ben ve Jean-Pierre. Hadi siz de videoya başlayın. Bu harika videoyu izleyin bakalım. Yakında da bu grup tatlı yapımında bir araya gelir ve size harika bir tatlı sunar, değil mi Jean-Pierre?
Evet.
Görüşmek üzere. Evet, Jean-Pierre şimdi bizi hamurların olduğu yere götürüyor, yufkaların. Yufka demeyelim, ne diyelim onlar? Milföy hamuru mu diyelim Jean-Pierre?
Pâte feuilletée.
Pat?
Pâte feuilletée.
Pat feuilleté.
Ok.
Pour faire des tartes aux pommes, vous pouvez utiliser ça.
D'accord. Et l'autre, c'est pâte à pizza, l'autre.
Ça, c'est les pâtes à pizza.
Ok.
C'est un marque MBG.
Ok. On trouve suivant les instructions pour déposer sur le. Ok.
Merhabalar sevgili arkadaşlar. Umarım bulunduğunuz yerde keyiflisinizdir ve her şey gönlünüze göredir. Bugün bir İsviçre restoranındayız. Fondue fromage yiyeceğiz. Yani eritilmiş peynir. Çok keyifli, güzel. Teşekkür ediyorum. Allah bizi davet etti.
Evet, bugün dedim ki annemle güzel bir yemek yiyelim. Fondue fromage yiyelim. Cenevre'nin en güzel restoranlarından bir tanesine geldim.
Geleneksel bir yemek, bir İsviçre yemeği fondue fromage. Evet, böyle bir çay istedim arkadaşlar.
C'est la naturelle.
Çünkü yiyeceğimiz peynir çok ağır bir peynir. Onu da ancak güzel sıcak bir çayla olacaktır. O yüzden çayla yemeğimizi yiyeceğiz.
Çünkü
Tu veux goûter? C'est trop bon.
Burada da neyimiz var?
Burada da küçük patatesleri var.
Bu patatesleri şimdi
Peynire bandırıp yiyeceğiz.
peynirin içinde kullanacağız arkadaşlar. Peynire bandırıp yiyeceğiz. Bu ekmekleri de böyle küçük küçük doğrayacağız. Onları da çatalımızın ucuyla Karadeniz'deki mıhlamaya benzeyen bir tabağın içine koyacağız. Bu etleri de İsviçre mıhlaması yiyeceğiz.
İsviçre mıhlaması. Bak.
ekmek, peynir.
Eritilmiş kaşar. Güzel görünüyor vallahi. Afiyet olsun.
Sağ ol. Çok iyiymiş.
Çok güzel. Vallahi salata diye bir şey kalmadı.
C'est tout bon, merci.
Şimdi geliyor, fondü geliyor. İsviçre mıhlamasına hazır mısınız? Şimdi o mıhlama geliyor işte. Evet, geldi bile.
C'est possible.
Burada. Bu da İsviçre'nin mıhlaması arkadaşlar. Şöyle bir çatalımız var. Bunu böyle karıştıracağız. Şöyle. Bakın şimdi altı böyle yanıyor.
C'est possible d'avoir des cornichons?
İyice artık kaynamaya başladı. Vallahi gerçekten çok lezzetli.
Ben de şundan alayım. Vallahi gerçekten çok lezzetli.
O da yemen lazım.
Eti var, patatesi var. Hemen hemen.
Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Aa, bitti vallahi.
Hayır.
Benim altta kızarmış kısmı var ya, böyle çatallarla kazıyarak yiyeceğiz. En lezzetli yerlerinden biri de burası. Bilemiyorum Karadeniz mıhlamasında böyle bir durum var mı ama İsviçre mıhlamasında şu dibi yeniyor arkadaşlar. Bakın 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 bakın.
Buldum.
Ay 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 ay. Aha.
Ay dikkat et. Öyle değil, öyle değil, bak bıçak yaptım.
Hı?
Annem şu an en iyi kısmını aldı. Ben de
Evet, bir bıçak çatal kavgası yaşanıyor şu anda. Nasıl peynir kokuyor, kızarmış peynir, size anlatamam. Aman bana sıçrar. Aynı şeyi ben yaşarım ona göre. Ay ay ay.
O var ya o.
Aman Allah'ım. Sana vereceğim zaten. Peynir savaşları.
Durun. Marqué fondant, ça veut dire que ça vient du Valais. Ça vient.
Kavga etmeyin, siz kardeşsiniz.
Ben aldım onu. Bir kere ver misin?
Tabii ki. Sarı alana yardım et.
Tutuyor. Sıcak sıcak elim yanıyor. Bak şey bu. Kalp şey yapma cihazı.
Acil kalp krizi geçirenler için bu kutu.
Bu zorunlu. Bunları da çek, bunları da. <laughs>
<laughs> Sevgili dostlar, bu akşam kızım ve oğlumla birlikte Cenevre sokaklarındayız. Harika bir yemek yedik. Şimdi de Eskişehir dediğimiz bir yere gidiyoruz. İsmi Vieilleville. Belki başka videolarımda söylemişimdir size. Hafif de rüzgar var. Oranın da krem brûlée'si güzel. Krem brûlée. O yemeğe gidiyoruz. İnşallah çok kalabalık değilse güzel bir kahve ve krem brûlée yiyeceğiz.
İstikamet krem brûlée.
Varsa birden gitme gözümden, bu yara olmakla geçmez.
Soğuk arkadaşlar. O yüzden şapkamı taktım. Şu anda Eskişehir dediğimiz Vieilleville'deyiz. Cenevre'nin eski şehrindeyiz. Bütün binalarda zaten en az 300 yıllık neredeyse binalar diyebiliriz. Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. İçerisi sıcaktır. Böyle geliyor. Çok güzel bir tatlı. Onu burada Vieilleville'de, Eskişehir'de yiyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir kafeterya. Kış olduğu için dışarıda oturmuyoruz. Şık bir kafeteryadayız. Krem brûlée.
Cappuccino.
Benim çayım biraz demlensin. Şimdi krem brûlée'nin bir tadına bakalım, değil mi? Neden siyah böyle koyu renkli demeyin? Çünkü yeşil çay arkadaşlar. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Dışarıda kimsecikler yok çünkü hava serin arkadaşlar. Burada da ne güzel oldu. Vallahi sobayı yakmışlar sıcacık.
Videoyu beğenmeyi unutmayalım.
<laughs> Allah sizi yine burada. Aa, vallahi güzel sıcaklık veriyor. Evet, krem brûlemizi de yedik ve çayımızı da içtik. Yola düşelim. Sarya.
Merhaba.
Merhaba. Haydi bakalım. Şuradaydık arkadaşlar. Kafeterya olarak burası yazın doluyor. Full doluyor burası insanlarla. Geldim. Hadi bakalım. Tabii kış olduğu için çok sessiz. Yazın buralar cıvıl cıvıl oluyor arkadaşlar. Yaz olsaydı buralar cıvıl cıvıl olurdu. Kış, soğuk hava, ister istemez bir sessizlik hakim. Bu ne Allah aşkına? Ay bu ne böyle? Korkunç görünüyor. Aman Allah'ım. Ne yapıyorsun sen orada? Tipsiz. Tipsiz çocuk. Yine güzel dükkanlardan, restoranlardan bir tanesi. Vieilleville'in, Eskişehir'in. Benimkiler nereye gittiler? Aha. Vallahi kaybettim onları. Neredesiniz baba? Şöyle mi gittiler? Herhalde böyle gittiler. İnşallah kaybetmedim onları. Galiba evet. Şuradan. Annelerini beklemiyorlar, demiyorlar. Annemizi de bekleyelim. Evet, oradanmış. Peki. İyi, çok iyi.
Canın sağ olsun, ben çekerim. Kader sağ olsun. Bunları da çek, bunları da.
İsviçre mıhlamasına hazır mısınız? Şimdi o mıhlama geliyor işte. Evet, geldi bile. Krem brûlée. Sarya'nınki enteresan olacak.
Olay yemen lazım. Tır.
Var. Olay bu işte. Ay, ay, ay. Aha. Kavga etmeyin, siz kardeşsiniz. Merci. Evet, krem brûlé'miz geldi arkadaşlar.
Böyle çok şey izliyorsun.